Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika, kolay bir tarifle geldim. Ee, pizza yapacağız ama öyle bir pizza ki fırın gerektirmiyor. Hamur açmanıza gerek yok ama yiyenler sanki gerçek bir pizza yiyormuş hissine kapılacak ve gerçekten hiçbir farkı yok. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle e, dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz tabii ki. Ben mısır kullanacağım. Yeşil zeytin, e, domates için e, domates sosum var. E, ama ekstra nasıl hazırlamanız gerektiğini de anlatacağım. Mantar var ve e, biberim var. Ve tavuklu yapıyorum. E, yani daha önce tavuklu pizza yediniz mi bilmiyorum ama e, gerçekten yapacağım pizza da çok lezzetli oluyor. Tavuğu sevmiyorsanız sadece sebzeli yapabilirsiniz ya da sucuklu, sosisli falan da yapabilirsiniz tabii ki. Öncelikle tavuğumu şu şekilde doğruyorum. Ben tavuğumu e, iyice pişireceğim. Yani bütün malzemelerimizi aslında önceden pişiriyoruz. Sebzeler ve tavuğu ya da işte sucuk yapacaksanız da sucuğu da önceden çok azıcık ateşte gezdirmenizi tavsiye ederim. Tavuğu güzelce baharatlayıp pişireceğim. Sebzeleri olabildiğince çiğ bırakmaya ama böyle hafif suyunu salacak mantarlar. İşte biberler de böyle biraz kıtır olacak şekilde bırakacağım. Yarı pişmiş diyelim yani. Ee, açıkçası ben pizzada hani sebzelerin böyle ağza gelmesini, kıtır kıtır olmasını seviyorum. Zaten hani gerçekten böyle iyice sönmüş sebzeler pizzada çok kullanılmıyor. Şimdi fırın ateşi kullanmayacağımız için, tavada yap- yapacağımız için bunları tabii ki önceden dilediğimiz kadar pişirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi ben sebzeleri birazcık ateşte gezdireceğim ama tavuğumu iyice pişireceğim.
Şimdi tavuklarım birazcık böyle pişme aşamasına geldi. Ee, böyle çok kızarmış istiyorsanız yapabilirsiniz. Birazcık böyle lokum gibi olsun istiyorsanız öyle de bırakabilirsiniz ama biraz tuz ekledim. Ee, baharat olarak da pul biber ve karabiber kullanıyorum. Aynı şeyleri mantarlarımı ve biberlerimi pişirirken de çok az bir şekilde ekleyeceğim zaten. Şimdi kızmış yağ ile beraber baharatlar bir tık daha böyle aroma katacaktır. Böyle pembeleşecek zaten birazdan yağla. Aynı yağ sebzelerde de kullanacağımız için onun tadı sebzelere de geçecek. Şöyle pişiriyorum. Şimdi mantarlarımı doğrayacağım. Dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz tabii ama ben yine de böyle pizza görüntüsünde olduğu gibi şu şekilde doğramayı tercih ediyorum. Birazcık da böyle ince doğramamaya özen gösteriyorum ki, e, yani şekli tam kalsın, böyle çok erimesin mantarlar. Şimdi biberimizi de yıkadım. İçini şöyle çıkartıyorum. Zaten tavuklarım olmak üzere. Onları ayrı bir tabağa alacağım.
Daha sonra size şöyle içini temizleyelim.
<laughs> Bibere bak, bibere, biberin kafasına bak. Bak bak, gülen yüz bak. Yüz.
Aa evet.
<laughs> Hadi onları göster buraya kameraya, komik olur.
Ha, biber bile gülüyor yalnız şöyle kamerayı. <laughs> Çok iyi ya. Gülen yüz var. Gülen yüz çıktı biberin içinden.
Herkesin falından çıkar, sen de biberde çıkıyor işte.
<laughs> Sebzelerim de hazır. Şimdi tavuklarımı bir kaba alıp sonra sebzelerimi ekleyeceğim. Bütün malzemelerimi hazır ettikten sonra zaten şöyle bir tabağa alıp şimdi tavuklarımı bir kaba alacağım. Şöyle ateşini kısayım. Hemen zaten sebzelerimi atacağım. Şöyle yağını çok böyle süzmeye çalışarak almaya çalışıyorum biraz. Çünkü yağını kullanacağım. Şöyle küçük küçük. Şöyle şu miktarda bir yağ olacak. Baharatlı olacak bu. Baharatlı olması sebzelere de hoş bir aroma katacaktır. Şöyle sebzelerimi koyuyorum.
Evet.
Şimdi domates sosumuzu hazırlarken ben annemin yaptığı kavanoz domatesleri kullanıyorum. İçinde biber vesaire var. Salça kullanmıyorum. Salça kullanmanızı da çok tavsiye etmiyorum ama eğer e, böyle hazır kavanozda bir şeyiniz yoksa e, nasıl hazırlayabilirsiniz ondan bahsedeceğim biraz. E, domateslerinizi e, mümkünse tatlı çeri domates de olabilir. E, domateslerinizi kabuğundan ayırın. Daha sonra böyle blender'a koyabilirsiniz. Böyle ezebileceğiniz bir yere koyun. Biraz zeytinyağı varsa közlenmiş E, tatlı kapya biber, kırmızı biberlerden oluyor. E, onlardan koyabilirsiniz. Yoksa közlenmiş herhangi acı olmayan bir biber de koyabilirsiniz. Yani yeşil biber de olur kısacası. Ama bu sosun içinde ikisi de var. Ee, zeytinyağı, e, birazcık da baharat. Baharat olarak kekik kullanabilirsiniz. Yani bunun içinde kekik yok. Ama kekik de çok güzel gidiyor. Ben yaklaşık iki iki buçuk kaşık kullanıyorum iki tane pizza için. Ee, çok yeterli, çokça yeterli oluyor. Onun dışında dediğim gibi domatesleri, biberleri, biraz kekik, tuz ve zeytinyağı koyuyorsunuz. Daha sonra bu şekilde blenderdan geçiriyorsunuz. Şöyle koyayım şuraya. Yani dediğim gibi ben benim daha önceden hazırlanmış kışlık konserve olduğu için ben sadece eziyorum şu an. Sos zaten çok hazırlamanıza gerek olmayacak. Yani hamuru gördükten sonra neden öyle dediğimi anlayacaksınız. Şunu yerine koyalım. Şimdi sebzelerim yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Ve böyle kıvam bulmaya başladı. Zaten çok geçmeden e, tavadan alacağım. Birazcık daha toparlansın. Şimdi benim rendem olmadığı için kaşarı çok küçük küpler halinde kesip o şekilde yapacağım. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Şöyle önce dilimliyorum. Daha sonra şöyle üst üste koyup bu şekilde. Geçen sefer e, mozzarella mı kullanmıştım? Yok, cheddar. Cheddar da kullanmıştım kaşarın yanında. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz tabii ki. Bol peynirli istiyorsanız sadece peynirli yapabilirsiniz. Şu an kaşar olduğu için ben sadece kaşar kullanacağım. Aslında bakıldığında çok meşakkatli değil. Ee, hele de normal pizza hazırlamaya göre bayağı kolay oluyor. Sadece malzemelerinizi önceden böyle birazcık pişirmeniz gerekiyor. Şimdi zaten suyunu saldı. Birazcık suyunu çekmesine yakın tavadan alacağım. Onu da ayrı bir kaba koyacağım.
Bakıldığında çok sağlıklı bir pizza. Hatta bunu daha sağlıklı hale getirmek istiyorsanız onun da tüyolarını vereceğim tabii ki. Gördüğünüz gibi sebzelerim suyunu bayağı çekti. Şöyle göstereyim. Bayağı suyunu çekti. Bu kıvamda bırakmanız yeterli. Hatta ben çok bile pişirmiş olabilirim. Şimdi pizzamızın asıl sırrına geldik. Bu kadar kolay olmasının en büyük sırrı pizzayı lavaşla yapacak olmamız. Şimdi lavaşımızı şöyle birazcık yağ sürdüğüm tavaya.
Kaşarları bağlayıcı madde olarak koyduk.
Daha sonra şöyle e, biberlerimi, mantarlarımı koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok böyle e, sönmemişler. Şimdi zeytinlerimi de koyuyorum. Şöyle yaydırıyorum. Yeşil zeytin çok güzel böyle bir aroma katıyor. Şimdi tavuklarımı koyacağım.
Bol mısırlı oldu şöyle. En son altına kaşar koymuştuk. Üstüne de biraz koyacağız. O da böyle erisin ve iyice tutsun malzemeleri diye. Onun da şöyle çok olmayacak şekilde şöyle yaydırıyoruz. Ben bayağı yaydıramadım ama bu sefer. Şöyle. Ve evet, pizzamız hazır. Böyle bir şey oluyor. İnce hamurlu pizzanın birebir aynısı gibi oluyor ve e, dilimlenmeye, yenmeye hazır. Afiyet olsun.